Merhaba arkadaşlar, ben Sabri, agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ay, en son baya baya aksiyonlu bir yerde kalmıştık vallahi. Oy. Ve şu an saat sabahın 4'ü. İnternetim yok. Pazar 9 Mart herhalde galiba. Ağlamak istiyorum şu an. Hala internetim yok. Ve yani fark ettiyseniz şu an, hatta yani fark etmediyseniz göstereyim, skinim de yok. İnternetim yok çünkü. Ne skin bir iştir bu. Yani skinin olmaması skin bir iş. Sevgili Creeper, orada ne yapıyorsun? O suya mı saplandı, baga mı girdi, ne oldu ona? Neyse, pek de umurumda değil açıkçası. Şimdi şuradan bir devam edeyim. Onda. Ha burada, ha şey. Ha burada. Ha. Oo, ben bayağı iğrenç bir yerde kalmışım ya. Of. Bildiğin trapped under ice ya. Metallica göndermesi yaptım. Hı ha ha. Ya buzun altında değiliz ama yine de what the fuck, ben buraya nasıl gelmişim? Buraya nasıl geldim değil, nasıl geleceğim önemliydi zaten. Hep buraya gelmek istemişimdir hayatım boyunca. Hayır, yalan söyledim, hiç gelmek istemedim buralara. Buranın nere olduğu hakkında da bir fikrim yok ki anam. Yani şuradan mı devam etsem ki? Bilemedim ki, buradan devam edilecek bir yer yok ki. Kafayı yiyeceğim. Olaylar şurada aslında ama şu an kendime güvenimi kaybettim. Şu an. Oha, siz ne ara geldiniz? What the fuck? Abi siz ne ara geldiniz? Anlamıyorum ki ben. Lan bir 5 dakika kontrole çıktık. O Creeper da orada kal. Boğuluyor mu? Abi boğulsa ne gülerim ya. Vallahi şu an hiç kendime de güvenim yok Creeper'la kapışacak kadar. Sonumuz hayrola. Onlar buradan geldi herhalde. Oh shit. Orada da mı Creeper var? Gelme.
Aa, gördü, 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 fuck. Ama kendim kaşındım. Kaç saat baktım ona. Gelmiyor değil mi o? Her tarafım creeper'larla çevrildi be. Siktir. Orada. Aman. Aa, geliyor, geliyor. <laughs> Çok korkunç. <laughs> Ağlayacağım. Gelme. Ne olur. Abi bir yandan hiçbir yer güvenli değil. <laughs> Ya tamam ulan. Tamam yeter. Kendine gel Sabri. O sadece bir creeper. O sadece bir creeper. Ve her an patlayabilir. Of. <laughs> Buradakine ne oldu? Şimdi ben şuradan biraz taş toplasam. Şuraları bir adam etsem. Burası çünkü ana kazı alanımız olacağı için. Buraları adam etmek, kapılar falan koymak mantıklı olur. Mesela şuraya bir kapı koyayım. Yani kendi sonumu da getiriyor olabilirim buraya kapı koyarak. Çünkü hani bir kaçış anı olsa sıçtım. <laughs> Hani açık açık <laughs> söyleyeyim, sıçtım. Şöyle yapsam. Arada orayı da kontrol. Aa, ne çabuk bitti lan. Abi bir yerden zombi sesleri de geliyor, ben korkuyorum. Çok korkutucu. Minecraft ne kadar süredir oynamıyorum. Oha, kırıldı. Elimde kırıldı. Sahibine inahet. Evet. Sabri ile Türkçe nazlı ediyoruz. Hadi bakalım. Bana inahet etti beyler. Evet yani şurayı da. Ha. Peki Sabri, buradan nasıl çıkmayı planlıyorsun? He? Nasıl? He, meşaleyle kır gerizekalı. Meşaleyle kır.
Gündüz olmuş mudur acaba? Şimdilik iyi. Kapı yapmam lazım. Ama nasıl? Tahtam var mı? Sabri, bir şeyler düşünüyorsun ama tahtan var mı? Hiç onu düşünmüyorsun. Aa, yetmez ki. Neyse. Bunu buraya bırakalım. Çünkü burası ana kazı alanımız. Hoppa. Güzel oldu. Sanki oranın bir parçasıymışçasına. Ya o Creeper gerizekalısı hala orada mı? Yeter artık. Kendine gel Sabri. Savaş! Fight the power! O gelemiyor herhalde. O nereye gitti lan? Aman tanrım, adam çok iyi. Buraya gelemiyor sanırım. Ben korktum. Abi su var ya, o su çok işte işleri bozuyor. O köşeye sıkıştı ama. Şöyle biraz geri çekileyim. Abi bir kaçış yapamadım ya. Aa, ben ne yapacağımı biliyorum. Ama ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Evet Sabri, zekanı kullan. Evet şimdi bir dakika, elimde şu kalan son iki şeyi de kullanayım. Onları da bunun iç... Lan atma onları. Al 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 al. Heh, tamam. Lan hayır. Heh. Tamam. Hop hop hop. Güzel. Abi ben bu achievement'ları daha önce almadım mı? Sevgili Creeper. Gelme gibi bir niyetin var mıdır? Selam. Buradayım. Buradayım. Pek sallamıyor. Şunu şöyle koysam.
Hadi Sabri. Bir bölüm buna harcadın. Yapabilirsin, yaptın da. Yaptın da, yaptın da. Aman tanrım Sabri, çok zekisin. İşte olay bu. Ye, haydi bu olmadı ki ama. Ben bunu yapmak istememiştim hiçbir zaman. <laughs> Hiçbir zaman. <laughs> O ne demek? En ufak bir fikrim yok. Şuradaki suyu azaltsam bir. Ha. Şurayı kapatsam ya direkt. Gayet mantıklı oldu. Gündüz oldu mu? Hayır, olmamış. Ya da olmuş. Bilmiyorum. Olmuş! Kaçabilirim. Kaçabilirim. Kaçabilirim ama çıkamadım. Heh, çıkabilirim. Sen ne yapıyorsun ya? Heh. Evet Sabri, yapabilirsin. Yapabilirsin. Gündüz, ışık falan. Oh lan ne oluyor? Ne? Ne? Oha, skeleton saklanmış. Oha, sen hani saldırmıyordun gündüzleri. Ah, yardır. Çok korktum lan orada, yalnız çaktırmayın. Ah, girdim eve. Yalnız o ne biçim bir sesti? Ah. Oh, come on baby. Tüm bölümü harcadım ama yapılabilecek bir şey yok. Sonunda kaçış başarıyla gerçekleşti. Şimdi şu demiri eritelim artık. Bu kadar aksiyonu bunun için yaptık. Değil mi? Evet. Evet, işte bu. Sonunda. Aslında bu bölümü biraz daha uzun tutabilirim. Çünkü internetim yok ve hani sizlere bir ekstra şey olarak, ama daha yüklemediğim kaç bölüm var? En son 4. bölümü yayınlamıştım. 5 var, 6 var. Bu 7 herhalde, bilmiyorum ya. Bu bölümü uzun tutacağım ama. Bir nevi özür gibi. TTNet'in bok yemesi ama özrü ben sizlere şey diyorum nedense. TTNet'in bana öyle bir şey yaptığını görmedim. Hani faturada bir indirim ya da ne bileyim başka bir şey yaptığını görmedim. Her haltı biz yapıyoruz. TTNet bir halta yaramayan internet. Vallahi. Vallahi yani hani buradan size bir internet şeyini önerecek olursam TTNet'i önermem. Hani açık ve net. TTNet kullanacağınıza gidin yani çevirmeli hat kullanın daha iyi. Şu eski şeyler var ya.
Tabii ben böyle anlatıyorum da kaçınız biliyor onları. Böyle tuhaf tuhaf sesler çıkaran modemler. Böyle sanki uzaylılarla iletişime girmeye çalışıyormuş gibi, ne bileyim. Bilmiyorsunuz değil mi? Tahmin etmiştim aslında. Evet. Tahmin etmiştim. At! At! At görünce kendimi kaybediyorum şu an. Her ne kadar binemesem de. Ne oluyor lan? Hı, at. At değil mi o? O sesi at çıkardı değil mi yani? Yani umarım. Selam. Pek de bekledikleri bir tek... Aa siktir. Burada da güzel bir yer varmış inek. Neden bana daha önceden söylemedin? Aa, kafa neyim öyle? Kaçma! Niye söylemedin? <laughs> Niye daha önceden söylemedin burada böyle bir yer olduğunu? Harbiden burası da fena değilmiş ha. İlerleyen bölümlerde burayı da kazacağız. Her yeri kazacağız. Minecraft'ta kazılmadık yer bırakmayacağız. Bu niye mantarın yanında böyle tatlı şey? Oo, çok tatlısın. Artık değilsin. <laughs> Haha, çok kötüyüm. Aman tanrım, su. Konuşamadım. Medeniyet. Su medeniyettir. Bu da işte arkadaşlar arasında yaptığımız küçük havuz. Böyle eğleniyoruz burada. Ben niye dışarı çıktım? Biraz odun lazım. I need some wood. İngilizce'de tuhaf bir kelime esprisi. Yani wood'un başka kelime anlamları da var. Argo'da. Yani ben daha fazla konuşmayayım. <laughs> Çünkü yani bu bölümden sonra büyük ihtimal çoğunuz araştıracak. Ya wood'un şeyi ne ki ya? Yani bilmeyenler en azından. Bilenler niye araştırsın ki? Yani bilen çok saçma olurdu. Bilen niye araştırsın harbiden? Ya neydi ki bu ya? Falan diye. Ya biliyorum da yine de araştıracağım. Ateti bilmiyorum. Daha 5. bölümü yayınlamadığım için cevabınızı da alamadığım için Ateti olayını hala bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum işte. Yüklenmeyin bana. Acaba demirler ne oldu? Aman tanrım, 5 tane kalmış. Bir kömür daha bu işi çözer. <laughs> Bir kömür daha bu işi çözer. Sanki anasını satayım cinayet davasına şey diyoruz, bakıyoruz.
Bir demir daha bu işi çözebilir. Ya ben şu şeyden gidip intikamımı alacağım. İskeletor kardeşten de. Önce bir yemek. Önce bir yemek molası. Sabri'nin etini... Ay bu da İngilizce'de çok iğrenç bir kelime şeyi oldu. Esprisi. Sabri'nin etini <laughs> yediniz mi diyecektim. <laughs> Siz hiç bizimkini yediniz mi? <laughs> Ay. <laughs> Nerede lan o iskeletor? İskeletor. İskeletore. Nerede o re? İskeletore neredesin? Çık ortaya. Aye. <laughs> Çok saçma oldu. Neyse şuralara bir bakayım. Oralarda bir şeyler gördüğüme eminim. Çiçek görmüşüm. Kırmızı bir şeyler gördüm diyecektim. Çiçekmiş. Oha o ağaç ne yapıyorsun orada? Ağaç manyak mısın ağaç? Abi nasıl bir seed'dir bu ya? Anlamadım gitti. Çok tuhaf. Domuz eti yesek mi? Çarpılır mıyız? Bilemedim. Şansımı deneyeceğim. Ya Minecraft'ta <laughs> şansımı deneyeceğim. Ay. Oha o ne lan? <laughs> Abi ne tuhaf bir seed bu. Abi bunlar ne? <laughs> Tetris mi oynuyor lan birileri burada? Tamam, yeter. Bu kadar. <laughs> Ay. Harbiden ama ne, o ne yani? Şimdi Tetris mi oynuyorlar Minecraft içinde? Oyun içinde oyun çevirmeyin lan. Oyunlara gelmeyiz biz. Adam olun. Neyse. Demirler erimiştir herhalde artık. Hoppa. E ile kapıyı açmaya çalışan Sabri'nin dramı. Oha bir anda 9 level oldum. Level evet. Iy kro. <laughs> Level dedi. Ayı. <laughs> Ay odunum var. <laughs> Odunu var. Falan. Neyse. <laughs> Çok iğrençleşiyor şu an ortam. <laughs> Odunu var falan. Ne oluyor lan? Bir rahat dur kardeşim. Time to strike. Neye vuruyoruz hacı? Dayı, yenge. Yenge? Yenge!
Oo, artı 6. Artı 6. Altı ata. Tata. Tartı. Tartı mı? Tartı nereden çıktı? İşte buradan çıktı. Orası neresi? En ufak bir fikrim yok. Ne diyorum ben? Neyse. Şimdi şey yapalım. Şundan. İşte bundan. İşte bu. Büyütelim chest'imizi. Ortamı büyütelim biraz. Hoppa. Hani buna niye achievement vermedi? Ben buna da achievement istiyorum. Bana ne? Bana ne? Bana ki, bana ki, bana ki. <clears throat> Buna da achievement versene, buna da versene, versene, versene. Hadi, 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 hadi. Yemiyor değil mi? Ya kalırsın öyle. Notch, Ceb ya da her kim artık uğraşıyorsa şu an. Harbiden kim uğraşıyor? Siz biliyorsunuzdur. Ya Minecraft'la alakalı her şeyi biliyorsunuzdur. Ama derslere gelince yok. <laughs> Yok canım, dersleriniz de iyidir diye tahmin ediyorum yani. İyidir değil mi? Beni yalan çıkarmayın oğlum. Ne olur dersleriniz iyi olsun. <laughs> Neyse. Şimdi. Şunları düzenledik. İyi, güzel, hoş. Mi. Başka şey yapalım. Bundan yapalım. Pek lazım olacağını sanmıyorum ama savaşta kullanabiliriz. Yani demir küreye şimdilik ihtiyacım yok. Hatta küreye şu sıralar pek ihtiyacım yok. Yani kürekle aramızda şöyle bir ilişki, yani seviyeli bir ilişki var şu an yani. Bir tane daha mı yapsam demir kılıç? Evet. Lazım olabilir. Şu sırada biz şunları koyalım. Bununla da oluyor değil mi? Oluyor. Tabii o kadar kömür varken şimdi ben boş yere harcadım onu. Neyse. Ben he Sabri he çok akıllısın vallahi. Başka ne yapabilirim ki şu an? Hani yeni şeyler eklendiyse onları da bilmiyorum ki ben ne yapacağım ya. Demir zırh mı yapayım? Ne yapayım? Ne yapacağım lan ben? <laughs> Demirden zırhlarımızı yapalım bari. Ne yapalım? Yani. En azından setimiz hazır olsun. Chest nasıl yapılıyor? Yani chest diyorum şey. Şu. Heh, böyle yapılıyormuş o da. Güzel. Çok güzel. Çok güzel oldu. Hoppa hoppa. Çok güzel oldu. Hop. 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 Aman tanrım. Çok yakışıklı oldum. Bu Bir pantolon kaldı. Onu da yaparız. Kaç dakika oldu lan bölüm? Oo, 20 dakika olmuş. O zaman ben bu bölümü burada bitireyim. Tabii ilk önce yatayım. Çünkü checkpoint'imiz belli olsun. Ha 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 ha. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oradan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölüm artık ne zaman gelir bilmiyorum. Yine internetim kesilmez. Çünkü yani o kadar düzenli gidiyordu her şey, bir anda TTNet. Daha doğrusu TTNet'le alakası yok internet kesilmesinin ama internetin geri gelememesinin TTNet'le alakası var. Çünkü Perşembeden bu yana teknik servisin gelmesini bekliyorum. Bu yana dediğim pazar şu an bir gelemedi arkadaşlar. Hani Türkiye'de işte böyle oluyor, en fazla bu kadar oluyor. Başka bir yerde olsa şu an dava açmış kazanmıştım bile. Yani tuhaf. <laughs> Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oradan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar, yani bölüm yani yarın falan diyemiyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.